Bodrum'da sık sık patlayarak ilçenin başına adeta bela olan C T P tipi boruların daha dayanıklı olan duktil borularla değişimi Bitez Bergamut Caddesi'nde tamamlandı. iki bin on iki yılında Devlet Su İşleri tarafından yapılan C T P tipi borular sık sık patlayarak kentin en önemli sorunlarından biri haline geldi. Muğla Büyükşehir Belediyesi kentin başına adeta bela olan bu boruları duktil borularla değiştiriyor. MUSKİ Genel Müdürlüğü en büyük sıkıntının yaşandığı Bergamut Caddesi'ndeki çalışmalarını tamamladı. Cadde üzerinde üç gün süren çalışmalar kapsamında bölgede sürekli arızalanan hatlar yenileriyle değiştirildi. MUSKİ tarafından gerçekleştirilen projede Torba Kavşağı'nda başlayan çalışmalar Bodrum'da arızanın en çok yaşandığı noktalardan biri olan Bergamut Caddesi'nde devam etti. Yaklaşık beş yüz elli metrelik ana isale hattı üç günde yenilenerek hat kullanıma sunuldu. Proje kapsamında yapılacak yirmi bir bin beş yüz metrelik yenileme çalışması Bergamut Caddesi'nin ardından Oyder Kargı güzergahında devam edecek. Çalışmalar kapsamında on iki bin metre hat yenileme işlemi gerçekleşirken kalan kısmın en kısa sürede tamamlanıp hat arızalarından kaynaklanan kesintilerin önüne geçilmesi planlanıyor.